CW Enerji Güneş Panelleri bilgilendiriyor. CW Enerji, Güneşten Elektrik.
Sevgili dostlar, ben Altan Erkekli. Türkiye, dünyanın ilk kapsamlı iklim anlaşması olarak tarihi önem taşıyan Paris Anlaşması'nı onaylayan 175 ülkeden biri oldu. Daha yeşil, daha yaşanabilir bir dünya için mücadele eden ülkemiz, Paris Anlaşması ile kömür, fosil gibi yakıt kullanımını azaltarak yenilenebilir enerji kullanımını artıracak. Hadi siz de bu sürecin bir parçası olun. Unutmayın, güneş panelleriyle üretilen enerji için dünya bir araya gelmiş ve birlik mesajı vermiş. O zaman çatınız yatırımınız olsun, dünya oksijenle dolsun. Güneş panelleri sistemleriyle ilgili aklınıza gelen tüm sorular için 444 20 02'den CW Enerji'yi arayabilirsiniz.
CW Enerji Güneş Panelleri sizin için hazırladı. CW Enerji, Güneşten Elektrik.